Ben Ayça'yı çok seviyorum.
Ayça Aytuğ abi seni çok seviyor.
Ayça Aytuğ seni çok seviyor.
Ayça Aytuğ seni çok seviyor.
Ayça abla, Aytuğ abi seni çok seviyor.
Ayça Aytuğ seni çok seviyor.
Ayça Aytuğ seni çok seviyor.
Ayça Aytuğ seni çok seviyor.
Ayça, Aytuğ abi seni çok seviyor.
Ayça, Aytuğ abi seni çok seviyor. Ayça, Aytuğ abi seni çok seviyor.
Ayça Aytuğ seni çok seviyor.
Ayça, Aytuğ abi seni çok seviyor.
Ayça, Aytuğ seni çok seviyor. Ayça, Aytuğ seni çok seviyor.
Ayça, Aytuğ sana aşık.
Ayça abla, Aytuğ abi seni çok seviyor.
Ayça, Aytuğ abi seni çok seviyor.
Ayça, Aytuğ abi seni çok seviyor.
Ayça, Aytuğ seni deliler gibi seviyor. Ayça, Aytuğ seni çok seviyor.
Ayça Aytuğ seni çok seviyor.
Ayça, Aytuğ abi sana deliler gibi aşık.
Ayça, Aytuğ seni çok seviyor.
Ayça seni çok seviyorum.
Ayça, Aytuğ seni çok seviyor.
Ayça, Aytuğ seni çok seviyor.
Ayça, Aytuğ seni gerçekten çok seviyor.
Ayça, Aytuğ seni çok seviyor.
Ayça, Aytuğ abi seni çok seviyor.
Ayça, Aytuğ abi seni çok seviyor.
Ayça anla artık, bu çocuk seni seviyor.
Ayça'm, seni çok seviyorum. Eskiyi unut, geçmişi unut. Sana söz veriyorum, seni asla bir daha üzmeyeceğim. Ve ömrümün sonuna kadar seni seveceğim. Söz veriyorum. Ne olur beni affet.